Tamam, ben ilgileniyorum şimdi.
Lütfen Güney. Basın önünde yine bir tartışma yaşanmasın.
Tamam, merak etmeyin. Patronunu arıyorsan görüştürmüyorlar. Ha?
Şirinlik yapmanın sırası değil lan.
Kuzey bak lütfen. Şirkette zaten rezil ettin beni. Bir de şöyle basının önünde rezil etme, tamam mı?
O zaman soracaklarıma adam gibi cevap ver. O gecelerle ilgili benden sakladığın herhangi bir şey var mı?
Hangi geceyle ilgili?
Lan bana numara yapma.
Yavaş ol.
Bana numara yapma.
Yavaş ol.
Sen hangi gece olduğunu iyi biliyorsun. Bak sana son defa soruyorum. O Ferhat İten'in öldüğü geceyle ilgili benden sakladığın herhangi bir şey var mı?
Ya sen hasta mısın? Sen takıntılı mısın? Manyak mısın? Nesin?
Ağzını yaymadan konuş lan.
Kuzey bak. Sürekli kafanda kurup kurup karşıma dikilme. Yok öyle bir şey. Bildiğim bir şey yok, tamam mı? Ha?
Komiser Çatalcalı'nın olayı kaza olmayabilir dedi.
Yani?
Bu eldivenler, eldiveni çıkarıp masayı koymalar, sana kafa tutmalar falan. Hayırdır oğlum, seni bu adam bir şeyle tehdit mi ediyor?
Yoksa gerçekten hastasın bak. Hastanedeyken yatıralım mı seni? Kafayı üşüttün galiba.
Lan bana bak.
Yavaş ol, yavaş ol.
Bana bak. Bana doğruyu söyle. Bu adam seni bir şeyle mi korkuttu?
Kardeşim yok öyle bir şey. Bak sen hadi ünvanına yakışır bir şekilde boş işlerinle uğraşmaya devam et. Ben de gideyim, tamam mı?
Sen yat kalk dua et de bu magazinciler buradalar. Eğer onlar burada olmasaydı senin o yaygın ağzını jokere sabitlerdim ben.
<laughs> Değil mi? Hadi kardeşim gel. Gel görüşürüz. Sen de git çalış, tamam mı? Hadi.
Çalışan kazanır, elması kızarır değil mi lan?
Kuzey elimi bırak.
He?
Elimi bırak.
Ne oldu? Gülsene o yaygın ağzından tekrar gülsene. He? Yine geviş getirsene lan.
Canım senin, bırak elimi.
Ha şöyle adam ol. Şöyle adam ol. Gerçek yüzünü insanlar görsünler senin.
Gerizekalı.
Hadi. Eyvallah. Ha. Hadi hayırlı işler. Yok ben önce bizim bir fırına uğrayacağım. Babama bakacağım. Oradan sizin yanınıza gelirim. Nasıl gidiyor satışlar? Ney? İyi, aferin, aferin. Tamam. Tamam genç, tamam. Yok ben ancak öğleden sonra geçebileceğim tezgahın başına.
Ha. İyi hadi bak sen müşteriyi bekletme oğlum hadi. Hadi eyvallah.
Hayır, bu akşam uğrayamam. Oğlan evde. Dün akşam problem oldu zaten. Yok. Ya şimdi konuşamıyorum. Dükkan dolu Aynur Hanım. Ben ararım sonra sizi. Tamam. Tamam, tamam arayacağım dedim. Tamam. Öptüm. Güle güle.
Buyurun, afiyet olsun. Başka bir arzunuz var mı?
750 gram da tuzlu kurabiye istiyorum.
Tuzlu kurabiye hemen.
Gül Pastanesi'nin siparişleri hazır mı? Hazır mı dedim lan?
Hazır usta.
Ha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oo, beyefendi, emriniz?
Bir kilo kurabiyesi.
Hay hay.
Annem kırık koymasınlar dedi.
Olur, koymayız.
Ben bakayım ustam istersen.
Yok yok, sen küçük beyle ilgilen, ben bakarım.
Tamam ustam.
Tekinoğlu'nun mamuller buyurun.
Merhaba, Kuzey Tekinoğlu'nun yeri mi orası acaba?
Siz kimsiniz, neden soruyorsunuz?
Ben kendisine ulaşmaya çalışıyorum da cep telefonu numarası da yok bende. Doğru yeri mi aradım?
Hanımefendi, siz kimsiniz?
Venüs Tezerel ben. Kuzey'in babasıyla mı görüşüyorum?
Evet. Evet de kendisi yok burada. Daha sonra arayın.
20 lira usta.
Tamam.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Yok hanımefendi, veremem ben numarasını.
Bakın lütfen, kendisi beni tanır.
İyi de ben tanımıyorum.
Tamam, o zaman siz benim numaramı yazın, Kuzey beni arasın. Mutlaka söyleyin ama.
Konu neydi?
Lütfen kendisiyle konuşmam gerekiyor. Ama Kuzey'e söyleyin, çok önemli ve çok acil. Mutlaka beni arasın.
Tamam hanımefendi, tamam. Söyleyin, yazıyorum.
Hayırlı işler Necmi abi.
Oo, saatler olsun Kuzey Bey.
Eyvallah.
Saçlar başka yerde kestirilmiş.
Ya sorma ya, sabah çok acil bir işimiz çıktı. Ben de evden nasıl dışarı çıktıysam önüme ilk gelen yere attım kendimi. Senin de dükkan kapalıydı baktım. Orada kestirmek zorunda kaldık yani, kusura bakma.
Önemli değil, canın sağ olsun.
Eyvallah sağ ol. Ama bir ara toparlatmaya geleceğim yani.
Beklerim.
Telafi edeceğiz. Hadi Allah'a emanet.
Sen de.